Var. Şimdi gelin bir de piyasaya bakalım. Işık FX'e gidiyoruz. Veli Kocatürk bizi bekliyor orada. Telefon hattımızda. Merhaba Veli.
Hande.
Bu sabah saatlerinde önemli bir veri geldi yurt içinde baktığımızda. O yüzden dolar TL ile başlayalım istersen. Nedir öngörünüz kur tarafında? Yeniden 2.70'lerdeyiz. Yukarı yönlü hareket devam edecek mi sence?
Evet, cari açık rakamları beklentiden yüksek geldi. 4 milyar 960 milyon gibi piyasaya oldukça önemli bir veri. Dolar TL'nin biraz yukarı çıksa da, yani 2.70 seviyelerine gelse de tutunamamasını sağladı. Halen 2.69 seviyelerinde fiyatlanıyoruz. Biraz sakin dolar TL. Yarınki Amerika verilerini bekliyoruz daha çok. Tabii bugün bir de Yunanistan gelişmesi var. O taraftaki gelişmeler de parite üzerinde etkili olacaktır diye düşünüyoruz. 2.68'in altına sarkması durumunda da 2.67-60 ve 2.66 seviyeleri halen yeniden alım bölgesi olarak görülüyor. Yani dolar TL'de talep henüz bitmiş değil. O yüzden yukarı yönlü hareketler destek bulacaktır diye düşünüyorum.
Peki parite için ne düşünüyorsun? Çünkü baktığın zaman sen de söyledin, Yunanistan'la ilgili gelişmeleri takip ediyoruz. Borcu ödeyecekmiş gibi görünüyor ama olası bir problemde acaba parite nasıl hareket eder sence?
Evet, paritedeki tedirginlik devam ediyor aslında. Yani yukarı yönlü bir hareket var ama bu henüz desteklenebilmiş değil. Dolayısıyla Yunanistan burada kritik bir süreç geçirecek. Borcunu ödeyip ödeyememesi konusunda piyasa haber bekliyor. Ödeyebileceğine dair beklentiler yeniden 1.12 seviyesinin üzerine taşınmamızı sağladı. Eğer bugün öderse yeniden 1.13 test edilebilir diye düşünüyoruz. Ama burada tabii yarın gelecek Amerika verileri de çok önemli. Amerika'dan perakende satışlarda bir artış görürsek biz yeniden 1.11.50 seviyelerine geri çekilebileceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla Haziran'da faiz artırımı beklentileri az da olsa piyasada devam ediyor. Bu yüzden de yükselişler sınırlı kalıyor. Ben hala Euro dolarda ana trendin aşağıya doğru olduğunu, dolayısıyla yükselişlerin satış fırsatı olarak değerlendirilebileceğini düşünüyorum.
1184 seviyesinde yatay seyrediyor altın fiyatı. Acaba bu tarafta nasıl bir evrilme olur sence? Yön nereye doğru çevrilebilir ve nelerle birlikte?
Evet, altın çok uzun süredir, yani Mart ayının sonlarından doğru yatay bir seyir hareketi içerisinde 1212'den satış baskısıyla 1170'ten de alış fırsatıyla hareket ediyor. Bu seyirde 1184 seviyesi düşük seviyeyi temsil ediyor. Dolayısıyla Hareketin aşağıya devam edebilmesi, yani dolar endeksinde yeniden 95 seviyelerinin üzerine çıkmamız durumunda aşağıya doğru sert bir hareket tetiklenebilir. Bu da 1140'lara doğru geri çekilmemizi sağlayabilir. Gün içinde ise 1180 ve 1175 seviyelerini takip edeceğiz. Yarın da bu seviyelerde girebileceğimizi düşünüyorum. Perakende satışlarda da artış bekliyoruz. Eğer rakam olumlu gelirse de bu haftayı 1160 seviyelerinde tamamlayabiliriz diye düşünüyorum.
Veli, çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin sana da. Veli Kocatürk'ün değerlendirmelerini de aldık ve